Sevme sana bir gün böyle gizledim
Cesur kıyafetleriyle gündemden düşmeyen Hande Yener, geçen hafta sonu bir otel açılışında sahne aldı.
Çok şıksınız yine.
Teşekkürler. Yeni yıl öncesi bir yeni yıl partisi.
Evet, kesinlikle öyle.
İstanbul'da büyük bir açılış, güzel bir oteldeyiz. Yani 2022'de böyle çok daha da yüksek işler yapacağım. Enerjim çok yüksek. 2022'yi bekliyorum sabırsızlıkla.
Son dönemde yüzünü estetik operasyonla yenileyen ünlü popçu, rapçi Tepki'yle yaptığı düetle de adından söz ettirmişti.
Geçtiğimiz haftalarda röportaj yaptığımızda Tepki'yle şarkınız da çok sevildi.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili de?
Olmazsan olmaz da bana yeni bir kan getirdi gerçekten. Şimdi yeni parçalar yaptı zaten 3-4 tane daha. Hemen ikinciye de stüdyoya girdik kayıda. Çok iyi gidiyor. Yani yeni söz yazarı, yeni bestecilerle çalışmak tabii ki çok keyifli. Zor çünkü başarılı birilerini bulmak. Ama ben en az benim kadar disiplinli birini daha buldum. O yüzden çok mutluyum. Tepkiyle çalışmaya devam ediyoruz.
Nasıl düştük böyle, dibi görmüş sorsan, ona son kez söyle.
Hande Yener sanat dünyasında bir araya gelmenin çok zor olduğunu belirtti.
İkimize de bence bu proje büyük bir enerji kattı. İkimize de yaradı. İkimizin kitleleri de çok farklı tabii. Ama güzel bir birleşme oldu. Yapmak lazım yani sanat camiasında biliyorsunuz yan yana gelmek çok zor.
Evet.
Ama şirketler de sıkıntı çıkarmadı. Yani çünkü başka şirketten çıktı aslında benim kaydım. Ama kendi şirketim izin verdi bu duruma. O yüzden de böyle bir çalışma imkanımız oldu. Böyle böyle kardeş kardeş geçinip gidiyoruz.
Ünlü şarkıcı popülarite anlamında Tarkan'ın yerine geçtiğini öne sürdüğü Edis'e verdiği desteğe dikkat çekti.
Geçmiş dönemlere kıyasladığımızda aslında köstek yerine destek olma dönemi başladı diyebiliriz. Önceden birinin şarkısı çıktığında hep yanlış PR örnekleri verilirdi.
Tabii, tabii, tabii.
Hep dışlanılırdı aslında diyebiliriz. Başarı hep kıskanılır, siz de söylüyorsunuz.
Evet, evet, her zaman.
Şimdi daha çok destek durumu oluyor. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Bilmem artık herkes insanların duruşuna bakıyor bence. Birazcık da duruş sergilemeye çalışıyor herkes diye düşünüyorum. Bu da güzel bir şey. Ne kadar nezaketli davranırsak birbirimize o kadar iyi tabii ki. Ben de bugün Edis'i tebrik ettim mesela. Birinci olmuş zirvedekiler listesinde. Zaten söylemiştim onun birinci olduğunu.
Evet, Tarkan'ın yerine geçti.
Bunu bir kez daha ispatlamış oldu.
Aha.
Çalışan kazanır diyorum.
Sen baya bela belasın, bela bela, bela belasın, bela bela.